Kariyer Bankası YouTube kanalından herkese merhaba. Garanti BBVA en az lise mezunu güvenlik görevlisi alımı yapıyor. Garanti Bankası'nın resmi internet sayfasından yapılan açıklamada en az lise mezunu, silahlı güvenlik sertifikasına sahip, tercihen sektörde en az bir yıllık deneyime sahip erkek adaylar için askerlik görevini yapmış adaylardan alım yapılacağı kaydedildi. Garanti BBVA güvenlik görevlisi başvuru şartları ve detaylarını videonun açıklama kısmına bıraktım. Yeni banka personel alımları, kamu ve özel sektör iş haberlerini kaçırmamak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Personel alımı ile ilgili anlamadığın yerleri videonun yorum kısmından yazabilirsin. Herkese iyi günler, saygılar.